Merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün yeni bir kolim geldi. Bakalım içerisinde neler var. Çok güzel sürpriz bir paket var içerisinde, nar paketi. Çok merakla bekliyorum neler çıkacak acaba diye. Bakalım içinde neler var. Bu outlet kampanyasından aldığım ürünler var. Aynı zamanda içerisinde. Çok çabuk geldi kolim bu arada. Perşembe akşamı girmiş olduğum siparişim cumartesi sabah elimdeydi. Gerçekten Farmasi bu konuda çok başarılı. Böyle üzerine balon poşetler. Ürünlerimiz zarar görmesin diye, bilmiyorum oradan görünüyor mu? Gerçekten çok güzel ürünler var içerisinde. Böyle şampuanlarımız çok güzel. Şu özellikle Botanik serisinin en çok tutulan şampuanı oldu ısırganlıdan sonra. İçerisinde birçok bitki özü var. Çok güzel, çok memnun kaldığımız bir şampuan. Böyle 3 tane aldım. Sürekli kullanıyoruz ve siparişte. Bu da mine çiçekli duş jeli. Çok güzel bu da. Çok tercih edilen bir duş jeli. Bunlar teşvik hediyelerimde 300 TL puana eriştiğim zaman bunları seçtim. Çok amaçlı ve leke çıkarıcı. Bunlar da sürekli giden ürünlerimizden. Yani çok tercih edilen. Geçenlerde bir tanıtım yapmıştım ve bunun üzerine çok güzel siparişler aldım. Lavanta spreyi biliyorsunuz, anlatmıştım daha önceden de. Çok güzel rahatlık veren bir ürün. Yastık spreyi olarak geçiyor aslında ama ben her yerde kullanıyorum. O da parfüm olarak. Perdelere sıkıyorum. Bebek yastıklarına, çocukların yastıklarına sıkabilirsiniz. Daha rahat uyumalarını sağlıyor. Sinir, stres varsa üzerinizde bunu alıyor. Çünkü lavantanın öyle bir özelliği var. Evinizdeki bakterileri öldürüyor. Şu anda da zaten koronavirüs var. O açıdan bu da değerlendirilebilir. Bir de çocukların saçlarına sıkabilirsiniz. Bit gelmesin diye. Okullar açıkken çok önerdiğimiz, çokça kullandığımız bir üründü bu. Kolonyası olsun, spreyi olsun. Lavanta da böyle bit gelmesini önlüyor. Çünkü bitin kokusuna, lavantanın kokusuna bit gelmiyor. Şöyle aynı sefa çantalarımız vardı. İndirimde 10 TL'ydi. Bunlardan aldım bir 5 tane. Şu an yok galiba, bitmiş olması lazım. Hemen bitti stoklar. Şöyle geçeyim.
Hemen şirketimiz böyle VFX fondöten koymuş. Tester numunesi. Teşekkür ediyorum şirketime tekrardan. Evet, yeni çıkan maskaramız Limitless Volume Maskara. Bakalım bunun da fırçasını gösteririm daha sonradan. Şu şampuan da indirimde arkadaşlar şu anda. Pazar gününe kadar son olan bir indirim. Bu da aynı şekilde Naturelle'nin duş jeli. Kokusu muhteşem. Gerçekten şunu bir kez olsun denemelisiniz. Bu serinin bir ürününü deneyin. İnan vazgeçemeyeceksiniz. Çok güzel bir kokusu var. Zeytinyağlı şampuan da kuru saçlara önerdiğimiz bir şampuan. Bu da canlılık veriyor. Gerçekten harika ürünler bu Naturelle'nin serileri. Arganlısı olsun. She Terapi yine lavanta spreyi. Bunlar da indirimdeydi. 7.99'a geliyor tanesi. Normalde 11 TL, 10 TL'ye alıyoruz. Fakat şu an 8 TL. Böyle 1,5 TL gibi bir indirim var. Pardon. Kameram kaydı. Heh. Bir de balon koymuş şirketimiz. <laughs> Teşekkür ediyorum. Şöyle. Evet, gelelim nar paketine. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Hemen şu koliyi şöyle alıyorum ileri doğru. Açıyorum bunu sizlerin karşısında. 8 adet ürün tam 40 TL. Tanesi 5 TL'ye geliyor böyle. Bifit'in makyaj temizleme mendili. Gerçekten zor olan makyajları temizlemekte birebir bir mendil. Çok pratik, 30 tane var içerisinde. Böyle zorlandığınız, üşendiğiniz zamanlarda hemen pratikçe makyajınızı temizleyebilirsiniz bununla. Kontür, yüzünüzün hatlarını belirginleştirmek istiyorsanız böyle elmacık kemiklerine, alnınız genişse alnınızı daraltmak için, burnunuz büyükse burnunuzu küçültmek için kullanılıyor bu. Böyle hile, makyaj hilesinde kullanılıyor yani. Bu da 5 TL. Düşünün, aslında 40 TL bu. Hemen bakıyorum. Bir allık çıktı. Şu 27 TL'ye satılıyor arkadaşlar. Ama biz bunu 5 TL'ye alabiliyoruz. Şöyle. Koyu bir kahve. Bunu far olarak da kullanılabilir. Belki de fardır. Ben yanlış okumuş olabilirim. Evet, far. Göz farı. Çok güzel bir rengi var. Aa, süper. Bakın. Gül maskesi çıktı. Güllü kil maskesi.
Ve Bifit'in suya dayanıklı maskarası. Bu da 30 TL idi en son satış fiyatı. Bir tane oje çıktı. Çok güzel balerina. Bunun rengi de çok hoş. Nude tonlarında. Evet. Bir eyeliner çıktı simli. Bir de gözaltı kapatıcısı light to medium tonu, açık ton, yani herkesin kullanabileceği bir ton. Çok memnun kaldım ben bunlar paketinden. İnşallah şirketimiz sürekli bunu koyar böyle. Çok güzel gerçekten. Bu ürünler harika ve bu ürünleri 5 TL'ye alabilmek gerçekten bizim için çok avantajlı. Harika ürünler çünkü. Bakın şu 40 TL, şu 30 TL iken ben 5 TL'ye alabiliyorum. Farmasi'ye teşekkür ederim. Eğer üyelik oluşturmak isterseniz aşağıya bir link bırakacağım. O linkten bana ulaşabilirsiniz. Bu ürünlere sahip olabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz ben hiçbir zaman üyelerime, özellikle Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun gelen üyelerimi hiçbir zaman hediyesiz göndermedim. Hep böyle bir hediyeyle şöyle numune ürünler koyuyorum. Bu şekilde kataloglarını gönderiyorum. Eğer siz de Farmasi'ye üye olmak istiyorsanız bizim ekibimizin ayrıcalıklarından faydalanmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın bu arada.